Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Halil. Bugün sizlere bu videoda Flutter ile nasıl daha göze hoş gelen ve animasyonlu bir alert diyalog yani pop-up diyaloğu nasıl yapıldığını göstereceğim. Şu an önümde örnek bir yaptığım uygulama var. Şu an gördüğünüz gibi bir diyalog çıkıyor ve bu animasyonlu şekilde Cancel'a ya da oka, oka bastığınızda aşağıda bir snack bar ve istediğiniz mesajı verebiliyorsunuz. Eminim bunu birçoğunuz projelerinizde kullanmak isteyeceksiniz. Ben de kullanıyorum. Böyle göze hoş gelen, kullanıcıya mesajlar verdiğimiz, giriş yaptınız ya da işte sildiniz gibi böyle göze hoş gelen, silmek istiyor musunuz gibi böyle göze hoş gelen animasyonlu böyle alert diyalogları nasıl yapacağınızı bu örnek uygulamayla göstermeye çalışacağım. Konuya girmeden önce sizden tek ricam lütfen kanala abone olarak destek olmanız. Bu gibi benzeri ne nasıl yapılır, örnek uygulamalar ve Flutter'la ilgili örnek paket uygulamalarının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olarak destek olun ve yorumlarda olumlu ya da olumsuz, iyi ya da kötü bir yorum bırakmanızı bekliyorum. Herkes abone olursa çok sevinirim. Şimdi hemen isterseniz konumuza başlayalım. Arkadaşlar şu an önümde Android Studio programı açık ve boş bir Flutter projesi oluşturdum. İlk yapmamız gereken bizim eklenti paketini projemize dahil etmek. Bunun için de birçok Flutter geliştiricisinin bildiği pub nokta dev yani Flutter'ın paketlerinin ve eklentilerinin bulunduğu siteye gidiyoruz ve arama kısmına AwesomeDialog yazıyoruz. Daha sonra karşımıza çıkan şu AwesomeDialog on beş nokta üç K ve bir nokta kırk altı K e, beğenisi olan şu AwesomeDialog paketini, hatta Toron, Toronzo nokta dev'in e, yayınladığı bu paketi sistemimize dahil ediyoruz. O da şöyle, Installer kısmına geldiğinizde şu kısmı, şu bölümü alıp Flutter Pub at AwesomeDialog kısmını terminalden, terminal üzerinden sistemime yani eklentiler bölümüne dahil ediyorum. Onun da onu da nereden görebiliriz? pubspec nokta yaml'a gördüğünüz gibi eklenti paketinin dependency'si yani eklentisi geldi. Şimdi isterseniz bir sayfa oluşturalım sizinle birlikte. Awesome Dialog Test diyelim ve sayfamıza hemen bir materyalimizi import edelim. Bunun da bir bu paketin de bir importunu alayım. Daha sonra bir sorun çıkmasın. Hemen dahil edelim. Daha sonra stateless bir widget oluşturuyorum ve Awesome Dialog Test diye isimlendiriyorum. Şimdi sayfamızın iskelet yapısını kurabilmemiz için scaffold yazıyorum ve bir app bar tanımlıyorum. Görsel olarak durması için title, text, Merhaba. Buraya bir background color verelim. Bunların konumuzla alakası yok. Sayfada güzel durması için. Scaffold'un body kısmına bir center widget'ı veriyorum. Tam ortalansın diye. Center'ın child'ına column ve column'ın da children özelliğini biz butonlarımızı koyacağız. Onun önünde e, main axis alignment kısmını ayarlayalım. Sayfanın tam, yani column'ın tam ortasında olsun. Ve şimdi emülatörde bir çalıştıralım. Boş sayfamız karşımıza çıksın. Bunu da hemen main kısmına tanımlayalım. Şöyle main kısmına tanımladık ve emülatörde çalıştıralım. Neden ilk başta emülatörde çalıştırmadım paketi eklemeden önce? Çünkü paket native özelliği, yani Android'in core dosyalarını kullanıyor. O yüzden e, uygulama çalışırken çalıştırsaydım bir daha kapatıp açmak zorunda kalırdım. Şimdi ilk baştan hemen çalıştıralım. Evet arkadaşlar, emülatörde projemiz açılıyor. Oluşturduğumuz sayfa şu an karşımıza gelecek. Bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oluşturduğumuz sayfa geldi. Şurada başlığını da e, alert dialog example yazalım. Şimdi sayfamıza birkaç tane buton ekleyelim. Hatta bir tane buton ekleyelim. İlk başta bir test yapalım. Elevated buton koyuyorum. Bunun on press özelliğini şu an için boş bırakıyorum. Child özelliğine bir text koyup buna error error dialog yazayım. İsmi belli olsun. Buna birazcık şekil vermek için de style elevated button style form background colors nokta red diyorum. Arka planı siyah olsun. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi buraya kırmızı bir buton geldi. Hatta şu text'e de bir e, stil verelim. Text nokta style colors colors nokta white diyelim. Evet, butonumuz hazır. Şimdi projemize çektiğimiz eklenti paketini kullanabilmek için şimdi tam kullanma vakti. Onun için de awesome dialog diyorum. Zaten burada bakın paketi söylüyor. Bu paketin içinden gelen fonksiyonu kullanacaksınız diyor. Tamam diyorum. Şimdi içine doldurmaya başlayalım isterseniz. İlk başta vereceğimiz context. Bu context'i de nereden veriyor? Zaten build metodu içinde olduğumuz için build metodu da bir context döndürdüğü için buraya direkt context yaz- yazmamız yeterli olacak. Daha sonra dialog type, yani diyaloğun tipi. Dialog type bir hata mesajı vereceğim diyorum. Daha sonra bir border verelim. Border side, dış kenarlık. Bunun width'i iki olsun. Color'ı da şöyle siyah olsun. Başka bir parametresi genişliği iki yüz diyelim. Hatta iki yüz, üç yüz diyelim.
Aç, pop-up'ın açılacağı genişlik. Sonra bir border radius verelim. Kenarlarını yumuşatalım. Mesela şöyle. Ondan sonra dismissible'lar var. Dismissible on touch outside dediği e, yani harici bir yere dış, dışarıya tıkladığında kapansın mı? Evet, hayır diyorum burada. Ondan sonra dismissible on key press var. Bunu da false diyorum. Bir dakika. Bunu da true diyorum. Yani uygulamada şöyle e, geriye tıkladığında bu kapansın mı? Geri butonuna tıkladığında onu da true diyorum. Evet, yani kapansın başka bir sayfaya geçiş olduğunda. Şimdi isterseniz şeyleri verelim. Header animation loop, yani animasyon sürekli dönsün mü? Evet. Daha sonra bunu title mesajınız ne olacak? Şöyle, ha, bu text widget'ı almıyor. Şöyle e, hata var yazalım. Hata var. Ondan sonra bir description, yani açıklama verelim. Bu bu bir e, animasyonlu diyalogtur yazalım. Ve daha sonra B T N ok press, yani ok butonuna bastınca ne olacak? B T N cancel press. Ve en sonunda da şu awesome dialog fonksiyonunu sonuna show yazıyoruz. Şimdi isterseniz bir çalıştıralım bakalım. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi animasyonlu bir alert dialog yapmayı başardık ve loop olarak animasyon sürekli olarak dönüyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir animasyonlu diyalog yaptık. Bunu nerede kullanacağım, kullanabilirim diye soracak olursanız kullanıcı girişlerinde ya da bir veri eklerken kullanıcıya falan göstermek için çok güzel bir özelliktir. Şimdi isterseniz e, şu butonlara tıkladığında kullanıcıya bir uyarı mesajı, yani şu altta bir snack bar verebilmemiz için bunun bir başka özelliği olan on dismissible callback, yani bir işlem yaptığında arka plana bir mesaj vermek. Onun için de bir scaffold messenger türetiyorum. Bunun of parametresi vardı, bir context istiyor. Sonra show snack bar ve içine bir snack bar. Content'i ne istiyormuş, bir dakika. Text mi? Widget istiyor. Buna da text tıkladın yazalım. Şöyle bir snack bar'da oluşturdum. Evet arkadaşlar, şimdi bir bakıyoruz. Tıklıyorum.
OK'ye bastım. Gördüğünüz gibi bir callback metodu, yani on dismiss callback, arka plana bir mesaj ver. Mesela burada silme yaptınız. Ee, işte şu numaralı e, konu silindi gibi bir arka plan mesajı da verebiliyorsunuz. Şimdi genel hatlarıyla error mesajımızı tamamladık. İsterseniz bunu çoğaltalım, bu elevated butonları. Şöyle kapat şunu. Cancel diyelim. Şöyle ha. Bunu çoğaltalım şöyle. Ben bir tane daha çoğaltıyorum ve bunu da bunun da diyalog tipini success yapıyorum. Ee, başarılı yazalım. Başarılı yazalım. Ondan sonra tıkladın. Bir tane daha diyalog oluşturdu. Bunun da tipini değiştirdik. Gördüğünüz gibi success. Siz de bunların özelliklerini bu Awesome Dialog paketinin içinden burada yapılmış uygulamalar üzerinden görebilirsiniz. Mesela uyarı mesajı vermek. Ondan sonra e, mesela animasyonun şurada animasyon giriyor ya, mesela şu kutu açılıyor. Şunu kapatalım. Şöyle geliyor ya. Bunun şeyini ayarlayabiliyoruz. O neydi? Yandan mı gelecek, sağdan mı gelecek diye e, animasyon type'ını ayarlayabiliyorduk. Onu da şöyle yapalım. Animation type, animation type mesela sağdan gelsin gibi. Mesela gördüğünüz gibi sağdan geldi. Animation type'ları da, yani animasyon türünü de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela soldan gelsin der gibi. Mesela gördüğünüz gibi soldan geldi. Bu pakette benim anlatacaklarım bu kadar. Çok bence çok başarılı bir paket ve kullanıcının gözüne hoş gelen ve e, uygulamanızı çok hoş gözükecek eklentili hoş gözükecek alert diyaloglar yapmak mevcut. Bunun gibi uygulamaların gelmesi için lütfen kanala abone olun ve destekleyin. Herkese iyi günler diliyorum.